Üyesiniz.
Kurucu üyeyim, evet.
Evet, sizde nasıl oluştu derneği
Şöyle, biz zaten Hürriyet Hocam'la dediği gibi Baran 3 yaşındaydı tanıştıklarında, halk oyunları oynayarak tanıştılar.
Evet.
Çok yıllardır da eğitim veriyor Hürriyet Hocam Down sendromlu çocuklara. Bu pandemi sürecinde özellikle bizim çocuklarımızda diğer herkes gibi evleri çok kapandı ki bizim çocuklarımızda en büyük korktuğumuz şey evlere kapanmaları ve aktivite yapmamaları. Çünkü bizim çocuklarımızın diğer çocuklardan farklılığı enerjilerini boşaltamıyorlar. Obeziteye çok yatkınlar. Ve sürekli aktivite halinde olmak zorundalar. Biz de dedik Hürriyet Hocam'la biz pandemide yeterince şey yaptı çocuklarımız, artık bir dernek kurup çocuklarımızla hep birlikte eğlenelim.
Hep beraber
Evet. Eğleniyoruz.
Eğleniyoruz çünkü. Evet, biz
Gerçekten eğleniyoruz.
eğlenebilir.
hakikaten çok eğleniyoruz. Down sendromlu çocuklar çünkü hakikaten çok eğlenceli, çok keyifli, çok sevecen ve sevgi dolu çocuklar.
Eğlenceli, keyifli, sevimli, zeki, sevimli çocuklar aynı zamanda.
Çok zekiler. Yani hırçınlıkları, evet, yani Down sendromu engel grupları içerisinde en eğitime yatkın çocuklar arasındaki ve mutlu çocuk diye geçiyor onlar.
Eğitilebilir çocuklar. Mutlu çocuk. Mutlu çocuk.
Sürekli mutlular, sürekli gülerler, sürekli eğlenirler,
Evet.
Severler.
severler,
Severler.
Severler.
<laughs> Sarılır, sevgi dolu
sarılırlar. Evet.
Çok.
çocuklar.
Çok sever.
Evet.
Evet. Peki dernekte faaliyetleriniz nelerdir? Size sorayım. Sözünüzü.
Bana mı? Dernekte biz faaliyetlerimiz nelerdir? Biz folklor eğitimi, yani halk oyunları eğitimi veriyor Hürriyet Hocam. Ritim eğitimi veriyor Eren Hocam.
Hı.
Jimnastik, yüzme, basketbol eğitimleri alıyor çocuklarımız.
Evet.
Dil terapi eğitimleri almaları için uğraşıyoruz. Orada geziyoruz, bol bol etkinlik yapıyoruz, eğleniyoruz, festivallere gidiyoruz.
Evet. Dil terapi eğitimi veren bir hocanız var mı?
Dil terapi eğitimi veren bir hocamız şu anda yok.
Yok. Evet.
Hani o hakikaten uzmanlık gerektiren bir konu. O yüzden biraz da hassaslarımız maalesef 4 ve 7 yaş arası dil terapi konusunda çocuklarımız için bir eşik noktası.
Evet.
Maalesef uzmanlık gerektirdiği için de çok yüksek meblağlar ödenmesi gerekiyor ve aileler bunu karşılayamıyor. Biz sadece bildiğimiz bir yardımcı olan diyeyim öğretmenimiz var. Ona destek olmaya çalışıyoruz şu anda.
Destek olmaya çalışıyorsunuz. Siz folklor
Ama gittiğimiz